Arkadaşlar, ben Doruk ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Clash of Clans'ın Coş serverını oynayacağız. Yani hilesini oynayacağız. Daha çok bu Coş serverların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve henüz kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Ve şimdi köyüme giriş yaptık arkadaşlar. Ben video dışında birazcık güzelleştirdim. Birazcık. Biz bunu daha güzel yapacağız arkadaşlar. Bu büyüyecek. Büyüyecek lan. Şunu yükselteyim. Dur. Az yükselteceğim şunu. Arkadaşlar. Sonuncu seviye arkadaşlar. Bir de oyun delisi benim şeyime saldırıyormuş. Çok güzel olurdu. Bu da bitti. Bir tek şurası kaldı. Dur. Dur. Bir biraz koyarsak. Ortasına bar barbar kral. Oh. Beleş. Arkadaşlar yorumlarda yazın. Hiç yorum göremiyorum altlarda. Takipçilerim lütfen bana yorum yazsın. on abone özel video çekmek istiyorum. on aboneyi de şu anda videomu bitirdikten sonra kanalıma on abone ise özel bir video çekeceğim. Kimle? Takipçimle. Bir takipçimle video çekeceğim. on abone özel. Ne videosu olsun? Sonra bitti. Ne demiştik? Ortasına barbar kral demiştik. on dört seviye. Bir seviye. üç seviye. dört seviye. beş seviye. dört seviye. yedi seviye. sekiz. Ah. Neredeyiz biz? yedi seviye dedik. bir seviye. dokuz seviye. on seviye. on bir seviye. on iki seviye.
on beş seviye oldu lan. Hemen şunları da on beş yapalım. Tamam. Pro Pro kullandığı karıların Pro cılan. Bakın cılan. Klan değil, cılan. Cılan klan aynı şey. Profilim kötü. Birazdan kara kışlı yapacağım. Bizden bu kadar şu anda. Videomuzu sonlandıracağız. Şaka yaptım şaka. Ya böyle sonlanamaz. Pardon. Barbar kral. Çık. Sonra duvar çarpacak. Hadi canım. Ee. Okçu kralın içinin içinden Okçu kralın içinden kr kraliçenin içinden ne çıktı? Duvar çıktı. Neyse. Arkadaşlar. Burada bir yere atalım artık. Ben. Geç şuraya. Dog. İngilizce konuş. Aa, çok çok başarılı bir şey. İngilizce konuşmak. Aman tanrım. Sona kadar yükseltelim şunu. Dur. Bu parayı nereden bulacağınızı söyler misiniz? Bence yeter artık. Hayır. <coughs> Anne çok fazla oldu. Geliyor mu buraya? Evet. Full büyü yapacağım. Arkadaşlar. Bu kadar mı büyü? Yine yapalım. De büyü fabrikasına gel.
Geliştir. Geliştir. Heh. Bitti. Ordu. Kara büyü fabrikası yapmamış mıydık? Şimdi büyü fabrikası. Bunları da yapalım. Ben, bence saçma bir düzenek oldu da. Neyse, ben güzel olduğunu düşünüyorum. Siz kötü olduğunu düşünebilirsiniz. Karakışla. Yaban domuzu. Varkır. Goblin. Cadı. Ateş topu. Atıcı. Bir tane daha yapalım. Karakışla alalım. Bugün saat onda kalktım. Dediğim gibi Ahmet abinin videosunda saat onda kalktık demiştik. Ama belki onu silmiş olabilir. Hemen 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 hemen. Tamam, bitti. Bizden bu kadar. Gelelim savunmaya. Savunmalardan bir şey alalım. Şundan üç tane alalım. Buraya gelmiyor mu? Birazcık da işçi eğitelim ya, bu ne? Evet. E, et inşaatçı kulübesi. Ne kadar az inşaatımız var ya. Bu da son. Ha şöyle dört tane. Beş tane hatta. Bir, üç, dört. Beş tane oldu. Tamam. Bence güzel. Daha bitmedi. Burada kalamaz. Burada kalamaz. Ha, buraya oluyor. Yanına da bir tane al bayrak dikelim. Milli bayrak.
Zafer bizimdir. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen sancak. Sönmeden yurdu. Onun üstüne tüteni soracak abi. Neyse. Evet. Bunu da yok. Tamam, şimdi geldik duvarları güçlendirmeye. Sizi çok fazla yorma, yap, yormamak için sırayla yapıyorum. Sırayla yapmıyorum. Sıra seçip yapıyorum. Kendimi bugün çok iyi hissetmiyorum ama video çekesim geldi. Kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. Bayağı. Köy düzenleme yapacağım. Daha bir şey yapmayacağım. Hı. Hemen şöyle şunları da yükseltelim arkadaşlar. Evet, köy düzenlememiz böyle mi? Hayır. on beş dakika olana kadar. Orduya gel. Biraz ordu kampa koyalım. Yükselt bebek. <coughs> Ben şu ordu kamplarını koyayım. Zamanımız çok gidiyor. Arkadaşlar köyün yarısını yapayım dedim. Ee, oyuna dalmışım, video çektiğimi unuttum. E, Mobizeni görünce aklıma geldi. Köyüm işte böyle oldu. Yani bu şuralar savunma yerleri. Kaynaklar. Şimdi buraları kaynak. Bu altı şey depo. Hepsi full full.
Full. Görüyorsunuz. Bir şey yapacağım. Ne yapacağım? Ne? Dükkana girip şey. Ha, bu aradan dolduracağım burayı. Ya daha fazla dolduramıyormuşum. To, hi, ba, klima. Duvarları yükseltelim. Tamam. Normal. Ah. Şuralarda kalmaz. Şunu yükselteyim. Bunu yapalım şunu. Hemen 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 hemen. Dur. Ses sıra. Tamam. Köyümüz hazır. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Doruk Taş Popüler H D kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.